Gül Bahçesi.
Sayın dinleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu mutluluk. Dünyada yaşayan ve yaşayacak olan bütün insanlar mutluluk ve saadet isterler. İnsanoğlunun bütün çabası, yorulması, koşturması hep bunun içindir. En büyük gayesi budur. Hatta buna gayelerin gayesi de denebilir. Bunun için para kazanır, bunun için okur, bunun için makam ve mevkilere talip olur. Mutluluğu herkes ister ama herkes, profesöründen okur yazar olmayanına kadar, kasırlarda, villalarda yaşayandan kümes gibi evlerde yaşayana kadar, büyük servetlere sahip olandan günlük yiyeceğini, nafakasını bile teminden aciz olana kadar, herkes nerede yaşarsa yaşasın, hangi ırktan olursa olsun mutluluk ister. Kimseye rastlayamazsınız ki ben mutlu olmak istemiyorum desin. Ben saadet ve huzur istemiyorum. Herkes bunu istiyor. Saadet demek sıkıntılardan, üzüntülerden uzak bir hayat yaşamak ve lezzetli ve tatlı bir yaşam sürdürmektir. Bunun da devamlı olması gerekir. Bir iki günlük saadet ve huzur insana bir şey kazandırmaz. Saadet nerede, nasıl elde edilir? İnsanların çoğu saadet ve huzuru başka yerlerde arıyorlar ve elleri boş olarak dönüyorlar. Nasıl çölde seraptan su bekleyen adam eli boş <clears throat> dönüyor ve bütün hayalleri yok oluyorsa, aynen öyle de saadet ve huzur arayan eli boş dönüyor. Onun anahtarını, onun kilidini başka anahtarlarla açmaya çalışıyor. Ve böylece hem zaman kaybediyor ve hem de elde hiçbir şey edemiyor. Bazıları da saadet kuşunu avlamak için koşturuyor, önündeki kuyuya düşüyor, görmediği kuyuya düşüyor ve hayatı nihayete eriyor. Mutluluk ve saadeti elde edemiyor. Şimdi huzur ve saadet nerededir? Onun sorusunu soruyoruz ve cevabını vermeye çalışacağız. Maddi imkanlarda mı, zenginlikte mi? İnsanların çoğu böyle zanneder. Halbuki öyle değil. Zengin ve müreffeh olan ülkelerde huzur ve saadetin olmadığını görüyoruz. İntiharların daha çok olduğunu görüyoruz. Mesela hayat standardı çok yüksek olan devletlerden İsveç, İsveç'te herkes toktur, herkesin midesi ve cebi doludur, kimsenin sıkıntısı yoktur, iş bulma imkanı çoktur.
Yer olarak, iklim olarak da çok güzeldir. İsveçli bir yazar diyor ki, cennet ehli mesut değil. Cennet ehli dediği İsveçliler için bu tabiri kullanmıştır. Cennet ehli mesut değildir diyor. Ve gariptir ki dünyada intiharların yüzde nispetinden, nispetine göre en çok İsveç'te meydana gelir. Eğer huzur ve saadeti bulabilselerdi zenginlikleriyle niçin intihar etsinlerdi? Amerika'da öyle. En zengin memleketlerden bir tanesidir. Fezaya çıkıyor. Birçok devletlere hükmediyor. Ama onların da halkını görüyoruz ki onlar da saadet ve huzurdan çok uzaktırlar. Dışı çok güzel bir hayat ama içi sıkıntılı ve meşakkatli. Dünya hayatı insana mutluluk ve huzur vermez. Dünya zahmetle, meşakkatle kazanılır, kıskançlıkla saklanır, hasretle bırakılır. Hayat ne kadar lüks geçerse geçsin, ondan kopuş da o kadar zordur. Dünya malı bazen dünyada da bizim başımıza bela olur. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Azze ve Celle buyuruyor mealen, kafirlerin, inanmayanların malları ve servetleri ve evlatları seni gıpta ettirmesin. Onlara gıpta ile bakma. Çünkü Cenab-ı Hak o mal ve evlatla onlara dünyada azap vermek istiyor. Buradaki ayet-i kerimede dikkatimizi çeken husus, dünyada onlara azap vermek istiyor. Demek ki mal ve evlat bazen dünyada da insanın başına bela olur. Bir adamın eğer bütün arzusu ve emeli dünya ise sürekli olarak azap içindedir. Fakirlik içindedir. Azı onu doyu zengin etmez, çoğu da onu doyurmaz. Saadet evlatta mıdır? Evlat sahibi olmak insanı mesut eder mi? Hakikatte evlat dünyanın zinetidir. Hayatın meyvesidir. Ama çok evlat var ki babalarına, annelerine ve memleketlerine bela olmuşlardır. İyilik ve ihsanda bulunacakları yerde babalarına bir sürü sıkıntı çek- çektiriyorlar. Hem dünyada ve hem de ahirette. Öyleyse saadet ne malın çokluğunda, ne makam ve mevkiinin yüksekliğinde ve ne de evlattadır ve ne de teknikte ve ilimdedir. Saadet manevi bir şeydir. Gözle görülmez, teraziyle tartılmaz, para ile satın alınmaz. Saadet insanın içinde olur. İnsanın kalbinden gelir, dışarıdan gelmez. Derler ki bir adam hanımına kızar ve der ki ben seni mutsuz edeceğim, seni bedbaht edeceğim, O da der ki sen yapamazsın bunu. Nasıl yapamam der. Der ki hanımı, benim saadet ve huzurum benim imanımdandır. İmanım da benim kalbimdedir. Kalbim de Rabbimin elindedir. Ona başkası müdahale edemez. Sen onu kalbimden çıkaracak güce sahip değilsin der. Gerçek saadet budur. Hiç kimse kimseye bunu veremez, kimse kimseden de bunu alamaz. Bu kalpte olan bir şeydir ve huzur, saadet de oradan gelir. Saadet marifetullah'tır. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan kişi mesuttur. Eğer Rabbini bulamazsa ne kadar sıkıntılı ve kötü bir hayat yaşar. Kendini kaybeder. Sükunet ve huzur bulamaz. Hakikati bulamaz. Kendini bulamayan, kendini kaybeden kişi nasıl huzur ve saadetli olur? Ayet-i kerimede buyuruyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle, "Kellezîne nesullâhe feensâhum enfusehum." Onlar ki Rablerini unuttular. Onu tanımamaya başladılar. Ondan alakalarını kestiler. Ceza olarak da Cenab-ı Hak onları kendilerine unutturdu. Yani kendi kendilerini unuttular. Kendilerini unutan bir insan nasıl huzurlu olabilir? Bir insan kendini kaybetmişse, nereden geldiğini bilmiyorsa, niçin geldiğini bilmiyorsa, nereye gittiğini bilmiyorsa, niçin yaşadığını bilmiyorsa, niçin öldüğünü de bilmiyorsa ve burada işi nedir, niçin buraya gönderildi, bu hayat elbisesini ona kim giydirdi ve kim zamanı gelince bu elbiseyi onun sırtından çekip alacak, bütün bunların manasını ve bu soruların cevabını bulamıyorsa bir insan, o insanın mesut ve bahtiyar olması mümkün değil. Uçakta yanımızda bir adam otursa, ona sorsak dese ki, beyefendi sizin yolculuk nereye? Bilmiyorum dese, biraz aklından şüphe ederiz, acaba bu adam normal değil mi, nereye gittiğini bilmiyor. Peki nereden bindiniz, nereden geliyorsunuz desek, ona da bilmiyorum dese, biraz, biraz daha kanaat ederiz ki bu adamın aklı dengesi yerinde değil. Peki bu uçağın için bindiniz, onu da bilmiyorum dese, o zaman tam deriz ki bu adam kafayı üşütmüş. Bu adam normal bir adam değil, delidir. Bize uzatacağı kartvizitindeki ünvanı ne olursa olsun, hangi üniversitenin profesörü olursa olsun, biz yine onun aklından şüphe ederiz. Çünkü nereden geldiğini, niçin geldiğini, nereye gittiğini bilmiyor. İnsanoğlu bilmesi lazım. Aynen öyle de hepimiz bu dünya uçağı üzerinde seyahat ediyoruz. Dünyaya niçin geldiğimizi, nereden geldiğimizi ve nereye gittiğimizi bilmemiz lazım. Mümin mesuttur. Hadis-i şerifte buyruluyor.
Müminin işi ne kadar güzeldir. Nimetlere kavuştuğu zaman şükreder, sevap kazanır. Bela ve musibetlere maruz kaldığı zaman sabreder, yine sevap kazanır. Yani her halükarda mümin sevap kazanır ve karlıdır, mesuttur. Cenab-ı Hakk'ın marifeti, onu tanımak, onu bilmek dünyanın en lezzetli şeyidir. Malik bin Dinar Hazretleri buyuruyor, ben dünya ehline çok acıyorum. Çok zavallı insanlardır. Dünyaya geliyorlar, belli bir hayat sürüyorlar. Fakat dünyanın en tatlı, en lezzetli şeyini tadamadan bu dünyadan göçüp gidiyorlar. Bunun üzerine soruyorlar, efendim bu dünyanın en lezzetli ve en tatlı şeyi nedir? Diyor ki, marifetullah, Allah'ı tanımak ve onunla beraber olmak. Mümin devamlı Rabbi ile beraber yaşar. Onunla arkadaştır, onun munisidir. Musa aleyhisselam Medyen'e hicret ettiği zaman yalnızdı, bitkindi, yorgundu. Gitti Medyen'e ulaştı ama bitaptı, uzandı. Dedi ki ya Rabbi, ben hem yalnızım, hem garibim, hem hastayım. Cenab-ı Hak ona bildirdi ki yalnız olan benimle beraber olmayandır. Benim gibi bir arkadaşı olan, benimle beraber olan yalnızlıktan nasıl şikayet edebilir? Garip beni unutandır. Benimle alakasını kesen kişi gariptir. Memleketinde de olsa gariptir. Hasta olan da benim gibi bir tabibi, bir doktoru olmayan kişidir. Sen madem benimle berabersin, öyleyse yalnız da değilsin, garip de değilsin, hasta da değilsin. Çünkü ben seni tedavi edebilirim. Mümin daima Rabbinden razıdır. Daima onun yaptıklarını güzel karşılar ve işte huzur ve saadet budur. Sıkıntılar da gelse onun Cenab-ı Hak'tan geldiğini bilir ve ona hamd eder, sevap kazanır. İşte saadet budur. Mümin ne olur, ne yaparsa yapsın, nasıl muamele ederse etsin, kendi Rabbinden razıdır ve şükürdardır. Onun rızasından başka bir şey de düşünmez. Malik bin Dinar Hazretleri rahimehullah diyor ki, kıyamet günü herkes dirilecek. Ben de kabrimden haliyle dirileceğim. Hesap vermek üzere, kıyamette hesap vermek için hepimiz dirileceğiz. Beni diriltseler, deseler ki, ey Malik, senin Rabbin senden razıdır. Ondan sonra tekrar toprak olup yok olmaya razıyım. Yeter ki Rabbimin benden razı olduğunu duyayım.
Bayezid-i Bistami Hazretleri de buyuruyor, herkes kıyametin dehşetinden korkar, kıyamet günü gelsin istemez. Ben ise çok istiyorum o gün gelsin. Çünkü o günde hesap görülecek ya, bana da soracaklar, amelimi soracaklar. Rabbim diyecek ki ey kulum, ben de efendim, lebbeyk, ey Mevlam diye ona cevap vereyim. O beni çağırsın, bana hitap etsin. Ben de efendim diyeyim ona, cevap verebileyim. Ondan sonra hesabım nasıl çıkarsa çıksın. Benim için önemli değil. Halbuki kıyamet günü çok dehşetli bir gündür. Cehennem alevleri herkesin gözü önünde. Hesaplı, hesabı iyi çıkmayanlar içine atılıyor, cayır cayır yanıyor. Güneş alt tabakalara inmiş, herkes kan ter içerisinde. Çok sıkıntılı ve üzüntülü bir gün, dehşetli bir gün. Fakat o zat Cenab-ı Hak ona hitap edecek ve o da ona efendim diyebileceği için o günü çok istiyor ve hesabını da düşünmüyor. Cenab-ı Hakk'ın sevgisi bu kadar çok olursa bir kalpte, o kalpte nasıl ve huzur ve saadet olmaz, nasıl mutluluk olmaz? Hem dünyada olur ve hem kabirde hem de ahirette. Yani bu mutluluk sürekli olur. Bu saadet ebedi saadettir. Yoksa dünyadaki gibi üç günlük, beş günlük saadet, saadet sayılamaz. Saadet olsa bile bu saadetten kopma çok zor olur. İnsan mutluluktan, huzur ve saadetten, sevdiklerinden nasıl kopar, kopunca ne kadar acı çeker. İşte dünya saadeti ve huzuru da eğer dünyaya bağlıysa, dünya ile ilgiliyse, ondan bir gün mutlaka kopulacak, ayrılacak ve bu ayrılık ve kopuş da çok büyük bir zorluk getirir insanın başına. Rabbimiz cümlemize gerçek saadeti nasip eylesin. Hoşça kalınız ve Allah'a emanet olunuz efendim.
Gül Bahçesi.